E ne dedim sana, rüzgar geliyor diye? Bir derece fazla çıkma.
Gelme çok. Son dakika değil mi?
Yok öyle bir şey yok. Düşük değil orası.
Yandık yine yandık.
Devam. Tramola mramol atmak yok.
Çatışma geliyor. Çatışma geliyor, çatışma. Hayır,
En yukarıdaki kayık kalita. Sana rapor veririm. Arkana bak da bilmem ne var.
Cenova'yı bir tık koy verelim abi. Torlatalım. Değil mi? Evet.
İskotaları baş üstünde olsun.
Knidos balon attı.
Hazır mıyız? Hazır. Hadi Kalanca'ya giriyoruz.
Zaman önemli koçum, zaman. Tekniğini mi anlatalım, ıskarbozunu mu, piroz deliğini mi, punya deliğini mi, bodoslamayı mı, karinayı mı, işte lirozu mu, alt lirozu mu, üst lirozu mu, iş paranteti mi anlatalım, yoksa direğin tepesini mi anlatalım? Niye anlatalım? Benim anlatmama gerek yok ki, her şey yerli yerinde.
Bana hepsini anlat baba.
Yani. Her taraf anıyla dolu yani, öyle ya. Denizle uğraşan dünyanın en güzel adamıdır ya. Denizle beraber olan, işte yelken yapan, kendini üste koyarak arttırıyor. Yani yarış tabii ki mükemmel bir şey. Hepimiz yarışıyoruz arkadaşlar. Oo! Bastırdı!